Liga Bale Komadiyemin de Fırat Üniversitesi Adıyaman Sporlu El Azıgı Peşbir Dadveri peş Emre Can Furuncu Erişi Adıyaman'ı Emre Gabriel Fuluti Emre Ledan Eki Kalavan Frat Üniversitesi Bandort'u. Pasaki Diriş Bergiri Kaleti Zindan Ket Kala Ceza Zindan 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 Altın Fırat Üniversitesi Yeksip Edarbası Peşibu Gol Dubarati Ekranı Gol Eki Pırkvaş Gol Dimen edir ödeyim tekrini. Eriş Adıyaman'ı. Pasa kidiriş. Bergiri, Xalati. Emreler Lardim ha bir yar penaltı. Dadvaz ve pozisyonu da bir yar penaltıyı da. Pozisyon dubara tekrini. Emre Aydoğan Lardim bu. Halil Paşa gogeye. Halil. gol Gokçu Tore. Rövüş bir yek Halil Akhan. Eriş Afrat Üniversitesi. Dadvaz ve pozisyonu da 5-1 tekrini. Kartesor derken. Kublay kartı sor deyit. spor da kesme. Peşi kartı zeri diyemin. Davya ve posunu kartı derken. Kublay Yıldırım. Pozisyon dubara tekranı. Emre. Erişe Adıyaman'ı. Faseki Halil. Halil içe dazver peşbik sekinan. Hala upsay terabı bu. Pozisyon iki Balkeş. Pozisyon ki Gengeşi. Ve pozisyonu da Hala upsay terabı bu. Aldıya Maspor Lidana serbest kartına. Safa. Kada ceza. Hakan Doğan. Bergiri. Hala tiber devam dike. Lidan gol şu Gola Fahri Eren. Aldıya da Lidana yekler bası peşi bu. Kef koşuya futbolist atıyor ekranı. Vayem golü dubara temaşatken. Vayem temaşatken. Gol Fahri Eren. Fırat Üniversitesi Bandorti. Kada Cezay. Ledan Eki Kalavan. Gokşu Derva. Kalavan ve pozisyonu eser Fırat Orta. Ledan. Kalavan pozisyonu diyemin. Dizde Kalavan. Pozisyonu Kipir Balkeş. Kalavan. Lala Zgay Peşbir Kadya. Fırat Üniversitesi Yek. Adıyaman Spor Dudu.